Merhaba, Diyetisyen Süleyman Kanat farkıyla çok etkili ve kolay bir egzersiz yapacağız. Topuğa dokunma egzersizine hoş geldiniz. Ekipmansız topuk dokunuşu göbek ve kol kaslarımızı çalıştırarak yağ eritmemize yardımcı olur. Hazırsanız, başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Tebrikler. Kaç tane yaptığınızı yorumlara yazınız. Bu egzersizi haftada üç gün düzenli bir şekilde yaptığımızda göbek ve kol yağlarından kurtuluruz. Sayfamıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.